Gözüm yolda, gönlüm yolda, ya kendin gel ya da haber yolla. Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da halini bilmez. Yazmışım trene iki satır mektup. Dağlara dumanım belki hiç gelmez. Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da halini bilmez. Yazmışım trene iki satır mektup. Yollara dalışın belki hiç gelmez. Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da halini bilmez. Yazmışım trene iki satır mektup. Dağlara dumanım belki gelmez. Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da halini bilmez. Yazmışım trene iki satır mektup.